Para ödemeden yağcıları dediğimiz ondan geliyor. Ondan geliyor. Dinamoya,
Terli terbiyeli çalışıyormuş şurada.
Soğuk nasıl? Don vurdu mu buraya?
Yani.
Yok Allah'a şükür.
Arkadaş da küvecimiz.
Daha çok yüksek vermeleri gerek.
Bu da iş bulamıyor. Üniversiteye bitirdi.
Bu bucak bölgesini genelde hepsini vurmuş demektir.
Portakal kesiyorsun, çekiversin öyle hafiften. Ne olacak? He. Küvecimiz kardeş, Ahmet'i de çek. Ahmet geri durma. Allah. Alabilir miyim? Salla salla.
Niye aramıyorsunuz? Bak böyle bir fırsat gelmiş. Allah gel gel, bir şey olmaz.
Rada.
Her zaman buyurun gelin.
Geçen sene portakalımız 4-5 liraydı arkadaşlar. Bu sene 1,5'a düştü. Efendim işçiler soğukta çalışıyor. Alıcı yok. Soğuktan gelemiyor. Bahçelere gübre atamıyor arkadaş. Maliyet çok arttı. Portakalımız çok ucuz. Kalite çok süper. Tadı güzel. Hepsi güzel. Ama para yaptıramıyor narenciyemize. Limonumuz hiç satılmıyor. Limonlar başında kaldı. Çok sıkıntılıyız arkadaş. Gübre atamıyor.
Geçen sene arkadaşlar bundan daha iyiydi. Portakal satışları iyiydi ama bu sene yok yani, satış olmadığı için çoğu zaman evde kalıyoruz, işe gelemiyoruz. Çalışma günümüz düştü. Başka şansımız da yok ki, biz bir narenciye de çalışıyoruz.
Üniversite mezunuyuz ama atanamıyoruz. Bir de torpil işleri çok dönüyor bu tarz işlerde. Atanamadığımız için burada çalışıyoruz. Aileme destek oluyorum bu şekilde.
Hangi bölüm?
Bilgisayar programcılığı. 2 yıllık bitirdim.
Bu şekilde çalışıyoruz.
Evet.